Yarım kalmış bir aşk. Yarım kalmış bir aşkın hep satır başlarına yazmışım seni. Hasretlerinin kıyısında yakıyorum kendimi, yakıyorum aşkımı. Yeniden kor olup tenimi sarıp sarmalıyor. Yağmurlarımı kesmiş vedaların acısı gülüşlerime yansıyor. Hep seni ekmişim gülüşlerime. Bu yüzden çıkmıyor artık dudaklarımdan. Eklemişim kırıklıklarımı birbirine. Yüreğim geçilmiyor yamalardan. Teyel mi yapmıştın da sevdamı yüreğine bir çırpıda söküverdin. Bense seni kaç dikiş geçmişim. Söküyorum, söküyorum, yüreğimden sökülmüyorsun. En kuyruklusundan yalanmış sevdana ettiğin yeminlerin. Oysa sen benim, oysa sen benim tek gerçeğimdin. Ürkek yüreğimle hala sevdanı yaşıyorum. Titrek ellerimle hala sana yazılıyor şiirlerim. Gece güneşi doğururken sabaha, ben de seni doğuruyorum. Her yeni güne sancılar içinde sevda diye. Ellerimle tutup sevdamın boğazına sarılıyorum. Sıkıyorum, sıkıyorum, ölmüyor. Yeniden doğup geliyor.
Yoksun, yokluğa düşüyor, hiçliğe düşüyor sevdam. Ben yitiyorum korkak düşlerde. Her cümlende nefes alırken, şimdi suskunluklarından nefessizim. Masum bir aşkla vermiştim oysa kalbimi, bir gece yarısında sana. Şimdi bitmez tükenmez günahlarım. Kaç rekat kılsam olmaz artık aflarım. Ben yitik bir aşığım, olmaz artık iflahım. Aşk senden firar, sen benden firar, ben kendimden firar. Sustukça çoğaldın içimde, çoğaldıkça sustun. Hangi çıkmaz sokağa daldım ki bir türlü çıkamıyorum. Nasıl bir sevda sardım ki başımdan atamıyorum. Dönüp dönüp yeniden sarılıyorum. Sarıldıkça, sarıldıkça neden hep hasreti kucaklıyorum?